MasterChef'te ortalık karıştı. Özkan'ın gerçekten hakkı mı yendi? Özkan ve ailesi bu duruma ne diyor? MasterChef iki bin yirmi beşte ortalık gerçekten bakın bir anlığına nasıl karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi iki bin yirmi beş sezonu erken bir final yaptı ve şampiyonu Sezer oldu. Arkadaşım sence Sezer şampiyon olmayı hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Sezer şampiyon olduktan sonra ortaya öyle bir iddialar atıldı ki gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre Özkan arka tarafta vermiş olduğu bir röportaja göre tam olarak şunları söylüyor. Tamam, Sezer şampiyon olmayı hak etmiş olabilir lakin benim hakkım yendi. Şefler hak ettiğim puanı vermediklerini düşünüyorum. Asıl şampiyon ben olmalıydım. Neyse, şimdi bunu düşünmeden Altın Star, daha doğrusu All Star'da Altın Kupa'ya devam edeceğim. Lakin bunu unutmayacağım. Bence benim hakkım yendi. Sezonun ilk gününden itibaren en çok şampiyon olmayı hak eden kişi bendim ki. Nasıl şampiyon olamadım aklım almadı gibi açıklamalar ortalığı ayağa kaldırdı. Arkadaşım sence Özkan haklı mı? Sence gerçekten sezonun başından beri şampiyon olmayı en çok hak eden isim Özkan mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.